Merhaba Kova burçları. Sıra geldi size. 2023 size hangi güzel enerjileri getiriyor? Desteği o kadar karıştırıyorum ama sürekli ay kartı geliyor. Demek ki kolektifte oldukça kaygılı bir ruh hali var. Türkiye'de yaşıyoruz sevgili gizli peri. Nasıl olmasın ki diyen arkadaşlar olabilir aramızda. Hak veriyorum size. Kaygılı bir zamandan geçiyoruz. Sorunları olan bir ülkeyiz. Ama her zaman en güzelini, en doğrusunu dilemek ve yapmak boynumuzun borcu diyelim. Evet, Kova burçlarının gündeminde finans ve kariyer konuları var. Hatta öyle ki özel yaşamınızı bile etkileyebilecek konular bunlar. Ve Dolunay Boğa'da kartı çıkmış. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var diyor. Gerçekten maddi konuları çok önemsediğiniz bir dönem olabilir. Kaygılarınız ve korkularınız bu yönde olabilir. Çünkü üstünüzde çok fazla yük birikmiş olabilir. Belki ailenizin yükü, sorumluluk altında olduğunuz kişiler, belki iş yaşamınızda çok fazla iş yükü var. Bütün bunların altından ben nasıl kalkacağım diyorsunuz. Belki evle iş yaşamını dengelemekte zorlanıyorsunuz. Bunların uygulanabilir bir plana ihtiyacı var arkadaşlar. Hayalleriniz çok güzel olabilir. Ama somutta bunların nasıl uygulanabileceği konusunda bu sene ciddi ciddi oturup düşünmelisiniz. Bu konu hakkında içinden çıkamadığınız konular varsa bu sorunlarınızla ilgili mutlaka güvenilir bir arkadaşınızdan, hatta profesyonel bir kişiden destek almalısınız. Bu sorunları çözmek için. Ve Kılıç Kralı geliyor. Burada keskin net bir karar vermek zorunda olabilirsiniz. Ya da hayatınızda böyle mantık odaklı, sadece zihinsel ve mantık odaklı düşünen, duygusal konulara hayatında çok fazla yer vermeyen ya da duygularını ikinci, üçüncü plana atan bir enerji söz konusu olabilir. Bu sizin hayatınızı yoğun bir şekilde etkileyen bir enerji. Ve güney düğüm gelmiş. Bakın, güney düğüm geçmişten getirdiğimiz, ailemizden, hatta atalarımızdan getirdiğimiz etkilerdir. Ve birazcık da hani tabiri caizse biraz sorunlu bir bölgedir. Yani iyileşmesi gereken konular vardır bu güney düğümünde. Yani güney düğümünün olumsuz yönlerini değil, daha olumlu yönlerini çalıştırmamız gerekir. Doğru zaman değildir belki bazı konular için. Belki aklınızdaki hayalleri için, hayalleriniz için bunları gerçek yapmak için biraz daha somut bir plan, biraz daha düzgün bir plan, biraz daha kariyer durumunu yoluna sokmak sizin 2023 hedefleriniz arasında yer almalı. Çünkü bakın yine boğa kartı gelmiş ki hem dolunay boğada hem de boğa burcu çıkmış karma kartlarından. Yani boğa biraz daha gelenekseldir, daha tutucu bir enerjidir. Biraz daha verimliliktir ama aynı zamanda ana kaynağı korumaktır. Yani daha geleneksel bir bakış açısına sahiptir boğalar. Yani kaynaklarını korur ve toprağa, ailevi değerlere çok önem verir ve kendi çıkarlarını korur. Bunun için en doğru bir şekilde hareket etmek ister. Maddi çıkarları, manevi çıkarları, her açıdan kendi çıkarını koruyan, kendi bölgesini koruyan bir enerjidir boğa enerjisi. Yani siz de bir kova burcu olarak boğa burcunun bu enerjisini özellikle hayatınızda yoğun olarak hissedeceksiniz. Ki zaten şu an Uranüs boğa burcunda. Biliyorsunuz Uranüs kova burcunun gezegenidir. Ve boğa burcunda uzunca bir süredir ilerliyor. Belki bu sene tam anlamıyla o Uranüs gezegeninin enerjisini hissedeceksiniz. Belki hayatınızda kökten bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Bunun için çabalıyorsunuz ama belki tam olarak nereden başladığınızı bilemiyorsunuz ya da nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Burada biraz 12. ev enerjisi çalıştırmanız gerekiyor. Yani hani bu geçmişten getirdiğimiz, çok da farkına varamadığımız, başka insanların bizi göremediğimiz noktaları gördüğü durumlar vardır ya. Ama sen de şöyle bir insansın der ve aa ben öyle bir insan mıyım deriz. Hani böyle durumlar yaşayanlarınız vardır. İşte burada 12. ev başka insanların gördüğü ama bizim kendimiz hakkında göremediğimiz bazı gizli konuları, bazı arka planda kalan konuları gösteren karttır 12. ev. Burada 12. evimizdeki konular her neyse, herkesin kendi haritası farklıdır. Burada gizli saklı kalan bazı konuları çözmemiz gerekir. Ve aynı zamanda 12. ev hastane ve hapishaneleri de temsil ettiği için bu konularla ilgili gündemleri olan arkadaşlar varsa, mesela hastane gündemi olabilir, sağlıkla ilgili bir sektörde çalışıyor olabilir ya da ailevi sıkıntıları olabilir, sağlıkla ilgili sorunlar olabilir, hastanelerde çok yoğun vakit geçirmiş olabilir. O yüzden bu arkadaşların özellikle bu konuları şifalandırması, bu konularda çözümler üretmesi, çünkü ay kartı aynı zamanda balık burcunda kartıdır. Yani 12. ev balık burcu demek. Bu konuları dikkate aldıklarında hayatında daha somut, daha ayakları yere sağlam basan planlar yaptıklarında istedikleri gibi bir mevkiye, istedikleri gibi bir hayata kavuşacaklar. 2023 için Kova burcunun temel mottosu. Yani hayallerimizi somut ve uygulanabilir bir plana dökmemiz gerekiyor. Bunun için gerekirse profesyonel yardım almaktan çekinmeyin sevgili Kova burçları. Kovalar zaten realistik insanlardır. Başarılı olmak için, istedikleri hayallere kavuşmak için en doğru yolu, en doğru çözümü bulacak kişilerdir. Alıp kabul edenlere şifa olsun, aşk olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.